Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve güzeller güzeli eşi Fahriye Evcen'den muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem karelerin daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, iyi seyirler.